Anne.
Efendim canım.
Yanlışlıkla olabiliyor boyama.
Bakayım yanlışlıkla boyadığın ellerine. Öbürüne de bakayım. Yanlışlıkla nasıl boyanıyor acaba iki elinde?
<laughs> Bu hangi renk?
Sen söyle.
Söyle bakalım rengini.
Söyle aşkım.
Hayır, sen biliyordun.
Sen de biliyorsun. Ne renk o?
Söyle bakalım. Neyse. Üç. Bir annem blue'yu bilemedi.
<laughs> Allah seni. Az laflara bak laflara.
Bu hangi renk?
Hmm,
Sarı mı düşün bakalım.
sarı değil.
Sarı mı de?
Sarı mı?
Hayır. Başka bir renk.
Ne?
Adı purple. Ne acaba?
Purple değil o, red.
Red'i gösteriyor. Gördün mü?
Gördüm.
Sana demiştim. Bu benim elimi kırmızı yaptı.
Evet, bir tane.
Bu kırmızı boya. Bakalım. Boyamız var. Bu hangi renk?
Bu da mavi.
Adını söyle bakalım.
Sen söyle.
Yine annem bu blue'yu bilemedi.
<laughs>
Anne, her zaman sen bu blue'yu bilemiyorsun. Bu blue'yu da bilemiyorsun. Bu hangi renk?
Hadi bakalım onu bilecek misin?
Turuncu.
İngilizcesi ne?
Purple.
Hayır.
Red.
Hayır.
Biliyorum ben onu da.
Biliyorsun, hadi hatırla.
Hmm.
Hadi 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 hadi.
Biliyorum. Red.
Hayır, iyi düşün.
<laughs> Turuncu hangi renk isim?
O ile başlıyor.
U.
O.
U bu.
Hayır.
U bu.
O.
K.
Almina hadi biliyorsun.
<laughs> O.
Ben.
Orange.
Kapağını kapat. Boyama etrafı sonra.
Ters kapatıyorum. Bu pembiş. Bu da pembe. Bunun adı ne biliyor musun?
Ne?
Bunun adı ne biliyor musun? Söyleyeyim.
Pembe neydi? O tam pembe değil ama. Ten rengi gibi bir şey o.
Şimdi pembeyi söylerim.
Pink pink.
Ya ne?
Ne var sen bana sordun ya.
Ya hayır. Ee, bu hangi renk?
Pembe.
Pembiş pembiş. Bilemedin ismimi.
Neymiş?
Pembe. Pembe düşün bakalım.
Pink dedim ya.
Anne. Hı? Annem bana söyletmiyor. O zaman sen bana söyletmezsen ben videoyu kapatıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Annem bana, annem bana bu pinki göstermiyor.
Ama sen bana sordun.
İsmini söyletmiyor.
Şu anki tribin hiç normal.
Görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın.
Ama şu anki tribin hiç normal değil.
Yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone
<laughs> Numaracısına.
<laughs> videolarımızı izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Kapattım.
Yalandan triplere giriyorsun Almina. Sen kendin bana sordun ya bu ne diye.
Kapat.
Bir dakika. Sen suçlusun şu anda.
Kapat şu videoyu.
Hayır sen suçlusun. Sen bana bu ne bu ne diye sormadın mı? Sordun. Ben cevap verince niye sana ben bir şey söyletmiyormuşum gibi üzülüyorsun? O zaman kendi kendine soru sor. Bana bak bana.
Şiştim ben. Tahtaya koyacağım bu telefonu. Kendi kendime çekeceğim. Arkadaşlar da oraya otursun. Bu ne diye soracağım arkadaşlara. Blue diyeceğim. Pink diyeceğim.
Ne kendi kendine çekeceğim. Beni devre dışı bıraktın.
<laughs>
Ay çok bilmiş seni. Hı. Seni seni seni. Gel gıdıklayacağım seni gel. İyi misin? Bayılma.
Bayılma. Seni seviyorum biliyorsun.
Tamam.
Küserim sana. Sana küserim. Sen beni hep suçluyorsun. Hep sen dediğin olsun istiyorsun. Ben sana küstüm. İşte oynamıyorum. Hı.
Canım anne şaka yaptı.
Öyle şaka yapılmaz anneye.
Anne.
Hı, küstüm işte.
Anne terliğim.
Al terliğini.
Anne şaka yaptım. Gel hadi video çek. Sıra sıra.